Salata da geldi.
Pideler de geldi vallahi.
Heh, hoş geldiniz.
Tatlılar da geldi.
Heh, hoş geldiniz, gel.
Ha, tatlılar da geldi. Yemekten sonra nam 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 nam. Zeynep nereye gidiyorsun? Dışarıda yiyeceğiz. Gel gel.
Gel böyle gel.
Gel buraya gel. Ver onu sen bana. Otur.
İsmail tırnak pide mi o?
He, tırnak pide. Ya bizim fırına bir gittim. Bir sıra var var ya. Ta böyle buradan oraya kadar gidiyor. Hemen indim bizim kebapçıdan aldım geldim bunu.
Oğlum olmaz ki o. İftar onda açılır mı ya tırnak pideyle? Ramazan, Ramazan pidesi olacak.
He. Ben yine geri zekalılık mı yaptım acaba? Bir pide bile almayı beceremeyen bir geri zekalı mıyım ben bu hayatta? Ben her şeyi hep yanlış mı yaptım yine İskender abi?
Yok yok İsmail'im, olur mu öyle şey ya? Bak yengen bir salata yapar, damak çatlatır yani. Bu tırnak pide olmazsa yenmez o salataya. Öyle mi Pakize?
Evet, bir de patlıcan dolması yaptım ki. O da tırnak pidesiz yenmez zaten.
Ya o zaman nam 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 yeriz vallahi bakkal Erdal.
Yeriz yeriz, gel otur sen. Koy buraya. Koy, ver bunu da buraya koyalım. Onu da bu tarafa koyalım. Mecnun nerede?
Odasında uyuyor.
Nasıl uyuyor ya? Nasıl? Oh be! Bütün orucu uykuya tutturdu. O zaman biz niye uyumuyoruz? Biz de uyurduk. Biz niye uyumadık?
Allah Allah. E sen de uyuyordun, yeni kalktın İskender.
Ama ben ezandan önce kalktım yani yine. O mahsus uyuyor. Bak ezanı bekliyor. Ezan okununca şey yap. Git uyandır şunu. Git.
Hop hop ben kaldırırım ben kaldırırım. Ben kaldırırım niye Mecnun hemen? Korkar şimdi anasının kuzusu. Ne Mecnun'dur o ya.
Ne zaman okunacak bu ezan ya? Vallahi dayanamıyorum Pakize. Erdal? Erdal yedin mi orucu?
Aa.
He, dayanamadım İskender.
Nasıl dayanamadım İskender? Oğlum altmış bir gün kefaret.
Öderiz, ne yapalım be? Allah Allah. Yemekler de çok güzel olmuş vallahi yenge. Güllaç da çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Güllaç mı? Oğlum ne zaman yedin güllacı?
Pilavdan sonra.
Pilav mı?
E daha patlıcan da varmış vallahi. Ya bilsem bu kadar yemezdim yenge. Onu da şeyden ezandan sonra yeriz artık.
Bak bir de sırıtıyor, hiç utanma var mı ya?
Ya iyi hoş beş oturduk biz burada da Ramazan sofrası. Ben neyi merak ediyorum biliyor musun İskender?
Heh.
O eski Ramazanlar nerede?
Bak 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 açtığı geyik muhabbetine bak. İlk Ramazanlar nerede? Kalk sofradan kalk. Yavuz gitti sen başladın.
Yavuz mu gitti? Nereye gitti? Nasıl, ne zaman gitti? Nasıl gitti?
E, yok ya o şekil gitti. E, gitti mi dedim ben?
Gitti demedi Zeynep'ciğim.
Ne dedi?
Bitti dedi, bitti İskender abi.
Heh.
Bitti mi? Ne, nasıl bitti?
Yani o bitti sen başladın manası.
Ah. Çok yaşa Nurten, çok yaşa. Gördün mü ne yaptığını? Kalk git içeri. Kalk.
Ben mi gideyim?
Yok sana demedim yavrum. Erdal abine dedim. Kalk.
Kalk bir patlıcan da olmasa.
Ya hala patlıcan diyor ya. Kalk git içeri kalk. Oruçlu oruçlu ağzını bozduracaksın şimdi Erdal.
Ya İskender bak vallahi merak ediyorum. O eski Ramazanlar nerede?
Efendim? Yılın ilk Nerede O Eski Ramazanlar geyiği yapıldı.
Deme ya. Bu kadar çabuk mu? Bari iftardan sonra yapsalardı.
Emriniz nedir efendim? Geyiği başlatan kişiyi indirelim mi?
Yok. Bu sene de geçti artık. Önüne alamayız bu geyiğin. Akın akın gelirler. Hangi birini indireceksin? Salın tüm eski Ramazanları.